Arkadaşlar merhaba, ben Seyhan Uzun. Tarih konusunda sizleri bana maruz bırakacağım. Tabii tarih dediğimiz konu aslında insanlığın ilk döneminden başlar ve günümüze kadar iki bin yirmi bir yılına kadar olan kısmı ele alır. Ama sınav tabii bunların hepsini ele almıyor. Ve biz özellikle sınavda çok soru gelen bu inkılap tarihi dediğimiz kısmı sizlere aktarmaya çalışacağız. Bu noktada tabii ki önce harita üzerinden aktaracağım için haritayı birazcık tanımanızı istiyorum. Şimdi bu haritada dikkat edelim. Şu kısım Anadolu'yu çağrıştırıyor. Anadolu'nun üzerinde bildiğimiz hırçın denizimiz olan Karadeniz. Altında ise daha sakin denizimiz olan ve büyük bir deniz olan Akdeniz denilen bir bölge var. Şimdi bu denizleri niye anlatıyorsunuz hocam? Şimdi denizler devletlerin ticaret yapmakta kullandıkları çok önemli bir e, noktadır ve özellikle limanlarda mal alıp mal yüklerler. O yüzden devletler genellikle denizlerden bir parça almaya çalışır, deniz kıyılarından. İşte bin dokuz yüz on bir yılında İtalya denilen bir devlet. Bu devlet bin sekiz yüz yetmiş yılında siyasi birliğini sağlamış ve sanayide çok gelişmiş. Sanayi ne hocam? Fabrikalar. Fabrika varsa bilin ki üretim çoktur. Üretim çoksa o devlet çok ürettiği için ürettiği malın ham maddesine ihtiyaç duyacaktır. Atıyorum bu kalem. Kalemi ben üreteceksem fabrikada bu kalemin bana neyi lazım? Ham maddesi lazım. İşte İtalya sanayisini çok geliştirmiş ve kendine ne arıyor sevgili arkadaşlar? Ham madde arıyor. Ama gelin görün ki dünyada İngiltere, Fransa, Almanya gibi devletler ham maddenin çoğunu ve sömürge dediğimiz o toprakları ele geçirmiş. İtalya garibim kendine sömürge arıyor. Tabii sevgili arkadaşlar, bu sömürge aradığı yer aslında hemen yakınında, dikkat edin, Akdeniz'in hemen altında görüyorsunuz, Trablusgarp'ı gözüne kestiriyor. Peki neden Trablusgarp sorusunu biraz daha açalım. Neden Osmanlı sorusuna da bir cevap bulalım isterseniz. Yani ben şimdi size Trablusgarp Savaşı'nın sebepleri ve neden Osmanlı, neden Trablusgarp sorusuna cevap vereceğim. Bir, öncelikle şunu söyleyebilir miyiz sevgili arkadaşlar? İtalya Akdeniz'de güçlenmek istiyor. Akdeniz'de güçlenmek istiyorsa Akdeniz'in kıyısından bir yer almalı mıdır? Kesinlikle. Bakıyorum Trablusgarp Akdeniz'in kenarında. Bu bir. İki, İtalya kendine ham madde arıyor. Trablusgarp'ta fosfor e, kuyuları var ve yine çeşitli ham maddeleri bulunan bir bölge. Dolayısıyla burayı almak ona bir kazanç sağlayacaktır. Yine neden Trablusgarp sorusu şu açıdan da önem kazanıyor bizim için. Osmanlı Devleti'ne bir dikkat edelim. Bakın kırmızıyla gösterdiğim yer Osmanlı.
Osmanlı Devleti'nin Afrika'nın kuzeyinde bulunan Trablusgarp ile ne bağlantısı yok dikkat ediyorsanız? Kara bağlantısı yok. E hocam olmasın, ne olacak kara bağlantısı olmazsa? E kara bağlantısı olsaydı buraya biri saldırdığında Osmanlı buraya askerlerini yollayabilirdi. Ama kara bağlantısı yok ise burası savunmasız bir durumdadır. E hocam denizden gelsin Osmanlı, Osmanlı'nın gemileri, işte gemileri de Osmanlı'nın maalesef yok sevgili arkadaşlar. Var ama bu gemiler henüz İtalya ile baş edebilecek seviyede değil sevgili arkadaşlar. O zaman şöyle sayabilirim, hızlıca sayabilirim. Neden Trablusgarp? Bir, İtalya Akdeniz'e güçlenmek istiyor. İki, İtalya kendine sömürge arıyor. Üç, İtalya coğrafi olarak E, Trablusgarp'a çok yakın bir bölgede, burayı ele geçirirse e, hem Akdeniz'de de güçlenmiş olacak ve dediğim gibi Osmanlı'nın Trablusgarp'la kara bağlantısı yok ve bir de en son olarak ne demiştik? Osmanlı'nın Trablusgarp'a göndereceği, orayı koruyacak bir donanması da bulunmuyor. Bu da İtalya'nın iştahını kabartıyor. Peki İtalya bin dokuz yüz on bir yılını gösterdiğinde tarihler hemen gemilerine binmiş, uçaklarına binmiş. Dikkat ederseniz bir cümle kullandım, uçaklarına binmiş dedim ki tarihte uçak kullanılan ilk savaş Trablusgarp Savaşı'dır ve uçağı kime karşı kullanmışlar? Osmanlı Devleti'ne karşı kullanmışlar. Gemilerle ve uçaklarla Trablusgarp'a saldırıyor İtalya. Bunu duyan Osmanlı tutuşuyor. E Osmanlı buraya orduyu yollayacak ama orduyu yollaması için kara bağlantısı lazım, yok. O yüzden sevgili arkadaşlar bazı Osmanlı subayları İtalya'ya gönüllü olarak gitme kararı alıyor. Ve bu gönüllü subayların içerisinde daha çiçeği burnunda bir kişi var. Mustafa Kemal dediğimiz bir kişi. Aynı zamanda İttihat Terakki'nin içinde etkin olmaya çalışan Enver Paşa bu gönüllülerin arasında. Peki nasıl gitmişler hocam? Bunlar yola çıkıyor sevgili arkadaşlar. Ta Mısır'a kadar geliyorlar. Mısır'a geldiklerinde tabii kimlik değiştiriyorlar mecburen oraya gidebilmek için. Mustafa Kemal diyor ki ya diyor ben diyor gazeteciyim diyor, basın diyor. Ben gazeteci Şerif Bey'im diyerek İtalya'nın e, işgal etmeye çalıştığı Trablusgarp'a İngiltere üzerinden, İngiltere'nin Mısır'ı işgal etmiş toprakları üzerinden geçmeye çalışıyor. Yine baktığımızda Enver Paşa da tüccar kılığında, Tüccar Hamdi Bey ismiyle takma isimle buradan Trablusgarp'a geliyor. Peki hocam şimdi benim anlamadığım nokta şu. iki üç tane subaydan bahsediyorsunuz. Koca İtalya devletini bu iki üç subay nasıl durdurabilir? İşte burada karşımıza şöyle bir şey gelecek. Bu iki üç subay durdurmayacak. Burada Buranın yerli halkı örgütlenmeli sevgili arkadaşlar. Mustafa Kemal ve Enver Paşa burada bazı savunma hatları kuruyor. Mustafa Kemal özellikle Derne ve Tobruk bölgesinde, Enver Paşa ise Bingazi bölgesinde halkı örgütleyerek bu halkı İtalyanlara karşı mücadele etmeye çağırıyor. Halk da bu subayları dinliyor ve mücadeleye başlıyor. İtalya çok kolay lokma zannetmiş oldu Trablusgarp'ı ama sevgili arkadaşlar bu halkın direnişini bir türlü kıramıyor. Bunun sonucunda İtalya kendisine başka bir yol arıyor. Diyor ki ben diyor Osmanlı'yı Trablusgarp Savaşı'nda bir şekilde vazgeçirtmeliyim. Yani Trablusgarp Osmanlı bana vermeli. Bunun için de İtalya yönü değiştiriyor. Trablusgarp üzerinden ordusunu Rodos ve on iki adaya, Osmanlı'nın elinde bulunan Rodos ve on iki adaya yolluyor. Rodos ve on iki ada İtalyanlar tarafından işgal ediliyor. Aynı zamanda hop Çanakkale Boğazı'nın ağzını da abluka altına alarak boğazdan giriş çıkışları durduruyor. Yine İtalya Lübnan'ın Beyrut limanını ele geçiriyor. Peki hocam bunlar Trablusgarp istemiyor muydu? Buraları ne yapmaya çalışıyorlar? İşte meselemiz orada aslında. Trablusgarp bölgesinden Osmanlı'yı vazgeçirebilmek için Rodos on iki ada, Çanakkale Boğazı'nı abluka altına almak ve Beyrut limanını işgal etme faaliyetlerine girişiyorlar. Bir şey daha yapıyor İtalyanlar. O sırada Balkan devletleri ile Osmanlı'nın arasında milliyetçilik yüzünden sıkıntılar var. Ve İtalya Balkan devletlerini Osmanlı'ya karşı ne yapıyor? Bir kışkırtıyor sevgili arkadaşlar. Ve bu durum Osmanlı'yı iyice zor duruma sokacak. Tabii sevgili arkadaşlar burada şu noktayı da ayrı bir parantezde size vermem lazım. Yani bu savaşı özellikle Mustafa Kemal açısından bir değiş, değinmemiz lazım. Şimdi dikkat edecekseniz tarihimizde çok şanlı bir savaşımız var bizim. Kurtuluş Savaşı. E hocam sen Kurtuluş Savaşı'na niye geçtin? Trablusgarp'ı anlatıyordun. Şimdi Kurtuluş Savaşı ile Trablusgarp Savaşı arasında bir benzerlik var. Bu benzerliği Ö S Y M sınavlarında soruyor. Ne hocam? Mesela Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal sömürmek isteyen İtilaf devletlerine karşı mücadele etmişti. Aha. Şimdi de sömürmek isteyen İt- İt- İtalya'ya karşı mücadele ediyor. Yani ikisinde de bir ne vurgusu var? Mustafa Kemal'in sömürgeciliğe, emperyalizme karşı ilk mücadelesi Trablusgarp'tır. Diğer mücadelesi Kurtuluş Savaşı'dır. Peki hocam başka bir benzerlik var mı? Var. Dikkat ederseniz burada Mustafa Kemal orduyla mı savaştı, halkı mı örgütledi? Halkı örgütledi Trablusgarp Savaşı'nda. E Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nda da kimi örgütledi? Yine halkı örgütledi. Benzerlik iki etti. Bir noktada şu sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal O hani İtalyanların gelen uçakları var ya, bu uçaklardan düşen bomba sonucunda gözüne bir parça isabet ediyor ve gözünden yaralanıyor. Kurtuluş Savaşı'nda da Mustafa Kemal Sakarya Savaşı'nda attan düşerek kaburgalarını kırıyor, orada da yaralanıyor. Yani gördüğünüz gibi Kurtuluş Savaşı, ileride göreceğiniz Kurtuluş Savaşı'yla Trablusgarp Savaşı'nın arasında bazı benzerlikler var. Konumuza geri dönüyorum hemen. Trablusgarp Savaşı'nda hocam ne oldu? Osmanlı vazgeçecek mi? Osmanlı direniyor, direniyor ama Balkan devletleri Osmanlı'ya ne ilan ediyor? Savaş. Ve tarihte ne savaşı başlıyor? Daha Trablusgarp Savaşı bitmeden Birinci Balkan Savaşı. Peki size şöyle bir soru soracağım. Osmanlı için Trablusgarp mı önemlidir, Balkanlar mı? Tabii ki Balkanlar daha önemlidir çünkü başkente çok yakın. Osmanlı telaşa kapılıyor. Ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Hemen Osmanlı Trablusgarp'tan vazgeçtiğini İtalya'ya duyurmak zorunda kalıyor ve İtalya'ya diyor ki gel ne yapalım? Anlaşma imzalayalım. Ve tarihimizde Uşi Anlaşması denilen bir anlaşma bin dokuz yüz on biri on ikiye bağlayan yılda imzalanıyor sevgili arkadaşlar. Peki anlaşmanın maddeleri ne hocam? Gördüğünüz gibi kırmızıyla boyalı olan Trablusgarp'ın kırmızılığını siliyorum. Neden? Çünkü artık Trablusgarp Osmanlı toprağı değil. Trablusgarp kime bırakılmış sevgili arkadaşlar? İtalya'ya. Ama Trablusgarp'ın halkı dinen, yani Müslüman bunlar, Osmanlı halifesine bağlı kalacaklar. Bu da diğer bilmemiz gereken noktaydı. Peki. Hocam bunlar Rodos ve on iki adayı işgal etmişti. E, Trablusgarp için işgal etmişti. Oradan çekildiler mi? Evet. Rodos ve on iki adayı İtalya bize bırakacağını söyledi ama biz istemedik. Çünkü o sırada Yunanlar adaları işgal ediyordu ve Osmanlı'nın Rodos'u koruyacak bir donanması yoktu. Şöyle dedi Osmanlı İtalya'ya. Rodos on iki ada benim ama geçici olarak sende kalsın. Balkan Savaşlarından sonra senden alırım dedi. Geçici olarak verdi. Tabi Çanakkale Boğazı'ndaki abluka kaldırıldı. Beyrut Limanı yeniden Osmanlı'nın kontrolüne gelmiş oldu. Tabi Trablusgarp Savaşı çok çok önemlidir sevgili arkadaşlar. Burada şöyle bir e, nokta daha var. Osmanlı kapitülasyonları kaldırmak istediğini bildirdi ve bu konuda İtalya'nın kendisine yardım etmesini istedi. Bunu da İtalya kabul etti ve böylece Trablusgarp Savaşı'nın altına iki devlet de neyi attı? İmzayı attı. Biraz önemini konuşalım. Böylece Osmanlı Devleti, üç kıtada toprağı olan Osmanlı Devleti Kuzey Afrika'daki son toprağını kaybetmiş oldu. Şu an anlaşmanın maddelerini değil, anlaşmanın önemini anlatıyorum sevgili arkadaşlar. Yorumluyorum. İki, tabii biz bu toprağı kaybedince İtalya kazanmış oldu. İtalya Akdeniz'de güçlenmiş oldu. Hem e, Trablusgarp alarak hem de Rodos ve on iki adada etkili olarak Akdeniz'de güçlendi. Osmanlı artık iki kıtada toprağı var, üç kıtada değil. Ve sevgili arkadaşlarım, Osmanlı'nın geliri azaldı, nüfusu azaldı. E, bu durum Osmanlı'nın artık ne kadar zor bir duruma düştüğünü de gösterdi. Bir sonraki dersimizde sizleri daha demin başlamış olan Balkan Savaşı'na götüreceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar.